Çocuklara?
Ha evet sorduk da yani yanlış anlaşıldı.
Aa, dur iki dakika. Belki güzel şeyler söyler.
Su.
Eh, bakın arkadaşlar. Ben sadece gördüğümü söylerim. Yani güzelmiş, çirkinmiş orasını bilemem.
Ee, tamam, siz ne görüyorsanız söyleyin. Bakın bakalım burada koca kafalı birini görecek misiniz?
Bakalım. Ee?
Dediğim kadar iyi miymiş?
Sende bu çocuğun telefonu var mı?
Ne yapacaksın?
Ya sen benim soruma cevap versene.
Var. Arayayım mı?
Arasana cidden.
Osman Bey, biz Bilal'le düşündük, taşındık. Şu ortaklık teklifinizi kabul etmeye karar verdik. Öyle değil mi oğlum?
He, evet babacığım.
Ne ortaklığı?
Hani ortak olmak istediydiniz ya.
Kim, ben mi?
E, Osman amca, e, geçen geldiğinizde söylemiştiniz ya.
Allah Allah, delirdiniz mi siz yahu? Benim ne işim var zerzevatçılıkla? Ben para yatırır mıyım böyle bir işe? Allah Allah.
Çok şükür. Kendine geldi.
Hay Allah. Efendim.
Ee, Deniz? Özgür ben.
Ne yapıyorsun evladım sen? İlk günden başladın kırıp dökmeye.
Çok özür dilerim efendim, bir daha olmayacak.
Arkadaşlarını da içeri çağırma. Ne konuşacaksanız dışarıda konuşun.
Tamam, pardon. Alo Özgür, kusura bakma. Bugün bir yerde çalışmaya başladım da.
Onu anladım canım. Şey, kolay gelsin.
Eyvallah, sağ ol. Aslı mı aradı seni?
Yo, arayacak mıydı?
Ya benim film için bir kadın oyuncuya ihtiyacım var da.
Heh. İyi olacak hastanın doktoru ayağına gelirmiş. Ben de sana bir arkadaşımı göndereceğim. Zaten tanıyorsun.
Tanıyor muyum? Kim ki?
İşte görünce anlarsın.
Evet. Hmm. Sen birinden ayrılmışsın. Hem de yakın bir zamanda. Bu adam inatçı mı?
Evet öyle. Yani öyleydi rahmetli.
Bir şey için tartışmışsınız. Ee, yani nasıl desem, sanıyorum okulla alakalı. Bir de bir iş mevzusu, bu bir işe falan mı girecek? Ya bir miktar para görüyorum da ondan soruyorum. Ama sen bu adamla tekrar konuşacaksın. Hem de çok yakın bir zamanda. Evet. Şimdi bir dilek tut bakalım.
Tamam tuttum.
Hmm, yani ya yakın değil ama olacak dileğin, merak etme.
E benimkine de bakın bari.
Hay hay. Hmm. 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 İlginç. Sen çok büyük bir sıkıntı atlatmışsın. Yani bir süre önce. Kafan çok karışmış. Yani nasıl desem, e, sanki bir yere gidecekmişsin de son anda vazgeçmişsin.
Ay doğru vallahi. Ee?
Ha. Burada da bir adam var. Yalnız yüzünde soru işareti var. Bak burada. Ee, orta yaşlarda, kırklarında.
Peki bulacak mıyım?
Ee, biriyle konuşman gerek. Ee, yani hane içinden biriyle.
E kim o?
İstersen ismini de vereyim.
Buyur Ahmet abi, bir şey mi istedin?
Yok, buralardan geçiyordum da şöyle bir bakayım dedim. Malum bir dünya para verdik sana. Bakalım geri gelecek mi?
O nasıl söz abi? Evvel Allah çalışıp ödeyeceğim Allah'ın izniyle.
İnşallah. Geri gelmeyince ne olacağını biliyorsun değil mi? Hadi bakalım, kolay gelsin.
Bilal? Kimdi o adam?
Heh.
Neredesin Efe ya?
Geldim Yalçın abi de. Hayrola?
Bir adam arabasını yıkatmaya geldi. Seni görmek istedi.
Beni. Niye ki?
Ya senin kutulardan birkaç tanesi burada kalmış. Adam da çok ilgilendi. Şimdi burada birazdan gelir.
C- ciddi misin Yalçın abi? Benim kutularla.
Evet.
Biliyordum ya, biliyordum ya.
Ha beyefendi de geldi işte. Bahsettiğim arkadaş.
Merhaba delikanlı.
Merhaba.
Gel biraz konuşalım seninle dışarıda.
Tabii.
Tebrik ederim. Çok güzel bir fikir bulmuşsun. Herkesin aklına gelmez böylesi.
Ee, çok teşekkür ederim, sağ olun. Yani zaten şirketimizin ismi de buradan geliyor. Hacı, hiç akla gelmeyen ihtiyaçlar.
Senin şirketin var yani.
Yani var derken şey, şu an yapım aşamasında ama yakında bitecek. Evet.
Bak şimdi ne yapalım biliyor musun?
Dinliyorum.
Sen burada güzel bir şey yakalamışsın ama uygulaman yanlış. Gel ben senden bu fikri satın alayım. Bunun karşılığında da sana para vereyim. Sen de git kendi şirketini kur.
Vallahi ağzınızdan bal damlıyor beyefendi yani. Yalnız o zaman ben de size bir karşı teklifte bulunayım. Biz ortak olalım. Fikir benden, sermaye sizden. Nasıl?
Sen benim söylediklerimi bir daha düşün. Al bunu. Eğer kabul edersen ya ara beni, gel al paranı.
Vallahi eyvallah, teşekkür ederim yani beyefendi. Ee, şey, peki şu para kelimesini biraz açabilir miyiz? Yani ne kadar paradan bahsediyoruz?
Ha, sevdim seni. Kafan çalışıyor. Beş nasıl?
Beş derken yani beş yüz mü?
Beş bin euro.
Ha?
Merhaba, siz miydiniz?
Duygu. Sizi bizi kaldırsak artık ha?
Ay, evet Duygu. Yok Özgür tanıdığın biri deyince ben de merak ettim kim diye.
Demek burada çalışıyorsun.
Evet, bugün başladım. Bulaşık yıkıyorum.
Bir kere daha beni şaşırttın biliyor musun?
Sakın sen de beklemezdim demeyeceksin değil mi?
Ne yalan söyleyeyim, beklemiyordum gerçekten. Bu kadar güzel bir senaryo yazmanı da beklemiyordum biliyor musun? Uzun zamandır okuduğum en iyi senaryolardan biri.
Sağ ol ya. Bunları duymak beni o kadar çok mutlu ediyor ki.
Aklında Aslı rolü için birileri var mı?
Evet, sevgilim oynayacaktı. Gerçek Aslı yani. Ama onun da okulla ilgili problemleri var şimdi. Dersler falan olmayacak galiba.
Süper. Bir oyuncuya ihtiyacım var yani sonuç olarak.
Vallahi var.
Tamam. Ben oynarım o zaman.
Nasıl yani? Ciddi misin?
Evet.
Aslı, senin ne işin var burada hayatım?
Kazanmışsın. Bak işte.
Kazanmışım. Allah!
Ya dur, ne yapıyorsun? İş yerindeyiz, yapma.
Ha, Duygu'yu hatırladın mı? Özgür'ün arkadaşı.
Ha evet hatırlıyorum, merhaba.
Merhaba. E bu süper bir haber. Filmi yapıyoruz o zaman ha?
Ee, yapıyoruz derken?
Ha, bu arada Duygu senaryoyu okumuş, çok beğenmiş. Aslı rolünü oynamayı kabul etti. Ne kadar güzel bir gün ya. Hem iş buldum, hem yarışmayı kazandım, hem oyuncumu buldum.
Bir daha aşık olamam bu şehirde.